Ay dede hop dede, gökyüzünde top dede, yıldızlarla dans eder, gülücükler saç dede.
Ay dede dön dön dön, gökyüzünde dön dön dön, parla bize pırıl pırıl, gece olsun cıvıl cıvıl.
Bulutları puf pufla, yıldızları üf üfla, gümüş ışıltınla sen aydınlat her köşeden.
Ay dede dön dön dön, gökyüzünde dön dön dön, parla bize pırıl pırıl, gece olsun cıvıl cıvıl.
Bir sağa bir sola, yıldızlarla kolla, gül yüzünü göster de şarkı söyle ay dede.